Assalamualaikum.
Ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda PS3'ümüze yüklemiş olduğumuz 4.88 HFW'nin xploit HEN sürümünü nasıl yükleyeceğiz onu size göstermeye çalışacağım. Öncelikle Enable HEN yapıyoruz. Cihazımızı zaten kırmıştık daha önceden. Şimdi xploit sitesinden bunun yeni çıkmış olan HEN sürümünü yükleyeceğiz arkadaşlar. Şu kısımdan PS3 Exploit Home'a giriyoruz. Ekranı büyütüyorum. Şu şekilde yukarıya çıkıyoruz. İkinci sıradaki PS3 HEN yazan yere geliyoruz arkadaşlar. 4.88 HFW yazıyor burada. HEN Installer PKG'ye tıklıyoruz. Açılan sayfadan Dev HDD 0'ı seçiyoruz arkadaşlar. X butonuyla. Şurada Packages yazan klasörün üzerine gelip Start tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Dosyamızı indiriyor. Latest HEN Installer Signed yazıyor arkadaşlar. Bu dosyayı indirdikten sonra Package Manager'dan kurulum yapacağız. Tarayıcıdan çıkıyorum. Buradan Package Manager'a giriyoruz. Install Package Files. Burada en baştaki System Storage kısmına giriş yapıyoruz. Şu dosyayı yükleyeceğiz arkadaşlar. Latest HEN Installer Signed yazıyor. Buna tıklıyorum. 12 MB'lık dosyayı kuruyoruz. Şu an bizde eski 3.02 HEN sürümü yüklüydü. Şimdi bunu yükleyeceğiz ve cihazımızı yeniden başlatacağız arkadaşlar. Şimdi cihazımızı tekrar Enable HEN yapacağız.
Gördüğünüz gibi ortadaki logo değişti arkadaşlar. 3.03 HEN yüklenmiş oldu. Güncellemeyi tekrar yapmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi Webman'de düzgün bir şekilde çalışıyor. Arkadaşlar daha önce Zuko Store yüklemiştik. Onu tekrar yükledim fakat 4.88 ile uyumlu olmadığı için çalışmadı arkadaşlar. Büyük ihtimalle yakın zamanda düzenleme yapılacaktır. O da 4.88'e uyumlu hale getirilecektir arkadaşlar. Çıktığında onları da yüklemeye çalışacağım. Videolarımız gelecek yani. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.